Arkadaşlar bugün küçük, büyük, orta onun partisi ki bitirdik biz molamızı. Tamam arkadaşlar şöyle.
Biraz daha demin şey çektik, part biri çektik.
Hı. Evet, bu da part iki. Evet arkadaşlar.
Ama
Çöpleri hemen biraz.
onları sonra atarız.
Şimdi atıyorum. Aa bak yukarıya bak. Yukarıya. Ee, ben seçiyorum ilk önce. Şöyle seçtim. Şimdi sen de. Sen seç. Bakın. İlk defa orta çıktı.
Hı, şükür. Ben de büyük çıktı.
Hı. İlk olarak ne
Bilelim.
Orta olarak. Aa, ben orta olarak şunun yarısını yemek istiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar burada inanılmaz doydum. Ve tek kalan şeylerimiz bu ikisi. Arkadaşlar ben orta olarak şunu istedim. Ay, ne kadar büyük olmuşum. Aslında cips de vardı ama benim sevmediklerim vardı.
Burada ben bir şey daha almıştım ama gitti.
Ah! Arif. Bak. Şimdi bak bunların hepsini sen ye, ben de dondurmamı yiyeyim.
Ay, ben onları yemeyi sevmiyorum.
Büyük çıkarsa. Çok güzel borcamı tabii. Da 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 da. Fark ki yirmi dakika geçmiş. Yoksa tekrar çekmek zorundaydım.
Evet.
Arkadaşlar eğer bende büyük çıkarsa bunu yiyeceğim. Hı.
O, onu yemeni elli dakika falan alır.
Yo. Ben onu e, yerim. Ortaya çıkarsa yarım bunu yiyeceğim. Evet Arif. Atıyorum. Bitir. Arkadaşlar o sırada ben de başlayayım.
Benim çikolata olacak.
Kesin mi?
Ben açamıyorum.
Hmm. Büyük.
Ben de açamıyorum.
Tam isabet.
Biraz sen bunu benim yerime açar mısın? Elim çikolata da. Ne? Elim çikolata.
Küçük. Oy benim tatlı dondurma. Arkadaşlar bu arada bu beş saat olmamız alacak.
O zaman.
Başlıyorum.
Ama bence onun hepsini yemem.
Büyük bir ısırık aldım. Devam.
Evet. Ben sadece yiyorum. Şey kaldı. Bu kadar.
Ve balık kraker var, daha var.
Onları sen aldın. Ben değil.
Ama bak balık krakeri de yiyeceğiz. Hoş bir de biz yarın yiyeceğiz.
O zaman niye aldın?
Belki ona yer. Ay.
Neyse seni bekliyorum.
O sırada sen çek.
Biraz şarj istiyorum ben. Ben ahtapot izlemeye gidiyorum.
E arkadaşlar biz burada kaldık. Arkadaşlar çok sıkılacağımıza göre o sırada ben de videoyu kapatayım. Yani bunu bitirene kadar.
Bye.
Bay bay arkadaşlar. Arif de bay bay diyor.
Bye.
Bay bay.